Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Karekök yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Ee, soldaki soruyu daha önce çözmüştük, şuradaki çember sorusunu. Bugün de bunu yorumlamaya çalışalım. Aşağıda verilen yapı birbirine özdeş yedi tane birim küpün birer yüzünün çakıştırılmasıyla oluşturulmuştur. Bu yapının A ve B noktaları ile C ve D noktalarını birleştiren gergin iplerin kesişim noktası E'dir. Buna göre B E bölü C E oranı kaçtır diye sorulmuş. Bu tip katı cisim sorularında uzunlukları hesaplamak için o uzunlukların içinde bulundukları dik üçgenler üzerinden e, yorum yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Aslında bu dik üçgenleri biz oluştururuz. Üçgenlerin doksan dereceleri hazırdır. Ee, biz onları görmeye çalışırız. Burada öncelikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Üzerine tik işareti koyduğum iki tane birim küpümüze bakmanızı istiyorum. Bunlar şurada, şu kısımda birbirlerine dik yüzeyleri ne yapmışlardır? Bize vermişlerdir. Aynı zamanda bunlar tam tepeden baktığımızda şu tabanda da bize ne verecektir? Bir dik açı vermiş olacaktır. E noktası değil de şu işaretlediğim küplerin ortak noktası olan şu e, tam dipteki noktayı düşünün. Ben buraya mesela ne noktası diyeyim arkadaşlar? F noktası demiş olayım. Burada bir A F D dik üçgeni elde etmek isteyeceğim. Burada D F, F A'ya küplerimizden ötürü dik olarak gelmiştir. Ee, arkadaki küpümüz de işin içine girdiğinde bunların tam burada bir doksan dereceyi bize verdiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani ben tepeden baktığım halini çizmek istersem oradaki A F D üçgenini şöyle çizebilirim. Şurası benim orada yazdığım dipteki köşem olan F noktası olarak gelir. Buraya A noktası, buraya D noktasını yazdım. Şuraya doksan derecemi yerleştirdim. Birim küplerim vardı. Şurası bir artı birden iki birim gelecektir. Aynı mantıkla şurası da bir artı birden bana iki birim vermiş olur. Yani ben burada A D'yi şöyle birleştirirsem Pisagor yaptığımda buranın kaç birim geleceğini söyleyebilirim. iki kök iki birim geleceğini söyleyebilirim. Şimdi bunu yakaladım. Bundan sonra da şunu yapacağım. Yeni bir dik üçgen elde edeceğim. Bu tepeden baktığımda tabanda olan, yerde olan bir diklikti. A D'yi birleştirdim. Az önce onu yaptım. Şurayı birleştirdiğimde bu sefer de şuradaki küplerimin yere olan dikliğinden faydalanmaya çalışacağım. B D A üçgenine odaklanmanızı istiyorum. B D A üçgeninde şöyle B A'yı hipotenüs yapacak. Şöyle havada bir doksan derecenin olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Küpümün yüzeyinde değil havada, yani B D A'da B A'nın hipotenüs geleceği, e, küplerim de yere dik konduğu için şuradaki doksan dereceyi kullanarak ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Dik üçgenimi elde etmiş oluyorum. Yani bir de B D A üçgeni elde ettim. Onu da buraya taşımak istiyorum. Şöyle çizeceğim. Şöyle birleştirdiğimde burası doksan derece, burası A noktası, burası D noktası, burası da B noktası olarak gelmiş olacak. Havada bir doksanım var. Burada zaten A D'yi bulmuştuk iki kök iki olarak. B D'nin de zaten bir, iki, üç birim geldiğini görüyoruz. Pisagor yaptığımızda üçün karesi dokuz, iki kök ikinin karesi sekiz, dokuz, sekiz daha on yedi. Burası bize kök on yedi birim olarak gelmiş olacaktır.
Son olarak üçüncü bir dik üçgende aynı B D A'ya benzer mantıkla burada oluşturduğumuz bu sefer şuradaki bana en yakın olan şu küpün yer ile oluşturduğu doksan dereceden faydalandığım şuradaki açım olarak gelecek. Bu da havada bir doksan derece. Havadadan kastım şu. Hani şu C D'yi şöyle çizmişiz küplerin dışında. Şuradaki C A e, küpümün her bir kısmı, yani şuradan çizeceğim her bir kenara paralel ayrıt yere doksan derece ile geleceği için burada C A'nın da yer ile doksan derece yaptığını, burada oluşturduğum C A D üçgeninin de dik üçgen olarak geldiğini görüyorum. O üçgeni de şuraya taşımak istiyorum arkadaşlar. Şöyle aldığımı düşünün. Burası C noktası, burası A noktası, burası D noktası olsun. A D'yi zaten iki kök iki bulmuştum. C A A D'yi burada dik olarak geliyor. Burası doksan derece. Şurası da birim küpten bir birim geliyor. Pisagor yaptığımda iki kök ikinin karesi sekiz, birin karesi bir, kök sekiz artı bir dokuz, kök dokuzdan C D'nin de üç birim geldiğini ne yapmış oluyorum? Anlamış oluyorum. Bunları bulduktan sonra bunların hepsini tek bir şekilde çizeceğim. Nasıl çizeceğim? Şu C A B D'yi öncelikle alayım. Mesela C A'yı şöyle aldığımı düşünün arkadaşlar. Şurası bir birim gelsin. Şurada ben neyi almış olacağım mesela? B D'yi alacağım. B D'nin üç birim olduğunu biliyorum. Şöyle aldım. Şurası da benim B D'm gelecek. A'dan D'ye birleştireceğim. Bakın burası C noktası. Burası A noktası. Burası B. Burası D noktası. A'dan D'ye birleştirdim. Zaten az önce söylemiştim, şu A D B D'ye dik geliyordu. Burası kaç derece gelmiş oluyor? Yani doksan. C A da A D'ye dik geldiği için burada doksan derece gelmiş oluyor. Şimdi ben A'dan B'ye birleştiriyorum. Şöyle aldım arkadaşlar şuradan. Bir de C'den nereye birleştiriyorum? D'ye birleştiriyorum. Buradaki uzunluklarımı hesapladım. Mesela B D'nin üç olduğunu biliyorum. C A birdi. A D'yi iki kök iki buldum. Ben şurada A B'yi hesaplamıştım. A B kaç gelmişti? Kök on yedi. Hemen buraya A B'yi kök on yedi olarak yazıyorum. C D'yi de biliyorum. Şurada hesapladım. C D'nin de kaç geldiğini görüyorum. üç geldiğini görmüş oluyorum arkadaşlar. Şurası benim kesim noktam. Ne noktasıydı? E noktasıydı. Şimdi aslında şunlar birbirine ne gelmiş oluyor? Paralel gelmiş oluyor. Şuradaki kum saatinde bir benzerlik var. Bu benzerliğin bire üç geldiğini görüyoruz. Yani şurası M birimse o zaman burası üç M birim gelecektir. Burası R birimse şuradaki E B arası da üç R birim gelmiş olur. Ben B E'nin C E'ye oranını arıyorum. B E dediğim üç R olarak geliyor. Ben buradan da neyi bulacağım? C E'yi bulacağım. Yani M'yi bulacağım. Ben üç R bölü M'yi aradığımı görüyorum. Aslında ben burada hesaplar yapmıştım. Mesela e, şurada aslında şunu da yapabilirim. Şu üç R bölü M'yi üç çarpı R bölü M olarak yazabilirim. Yani ben R bölü M oranını bulup kaçla çarpacağım? üç ile çarpacağım. Peki neyi biliyorum ben? Mesela ben burada A B'nin tamamını biliyorum. A B'nin tamamı üç R buradan, R buradan dört R geliyor. O zaman dört R dedim. dört R'nin kaça eşit olduğunu görüyorum. Kök on yediye eşit olduğunu görüyorum. Bunun dışında C D'nin de tamamını biliyorum. M artı üç M'den dört M geliyor. dört M'nin de kaç geldiğini biliyorum. üç. Ben bunları taraf tarafa oranlarsam şu dörtler gider. R bölü M'nin kaç geldiğini görmüş olurum. Kök on yedi bölü üç geldiğini görmüş olurum. Ben üç çarpı R bölü M'yi arıyordum. E, R bölü M kök on yedi bölü üç ise üç çarpı kök on yedi bölü üçten üçler gider. Aradığım cevap da kök on yedi olarak gelmiş olur. Doğru cevabı C şıkkı olarak işaretlerim arkadaşlar.
E, bence çok güzel bir soru, sınav ayarı bir soru. Doğrudan şu şekli çizip de ilerleyebilirdim. Daha kısa sürerdi ama oluşturduğum üçgenleri görmeniz açısından ben bunları da buraya ayrı ayrı çizdim arkadaşlar. Ee, inşallah şurada anlatmaya çalıştığım o diklik mantıkları açıklayıcı olmuştur. Tabanda dikimiz var. Şöyle ben hep onu havada derim. Havada duran dik üçgenlerimiz var. Yani şuradaki doksan derecelerimiz herhangi bir küpün yüzeyinde değil. Şöyle havada duran doksan dereceler olarak bu hipote- üçgenlerin hipotenüslerini gören açılar olarak gelmiş oluyor. Dediğim gibi doğrudan şu şekle odaklanıp ilerlersek, bu mantığı anlamışsak zaten sorumuz daha kısa sürede çözülmüş olacaktır. Ama şuradaki üçgenleri görmeniz açısından da ben böyle anlatmak istedim. Umarım anlattığım mantık açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.